Bizim sektörde, raylı sistem sektöründe ray teker ilişkisi önemli bir parametreye sahiptir. Burada yolcuların konforunu, güvenliğini ve bakım maliyetlerini düşürebilme adına ray teker ilişkisindeki bu aşınma, tekerlerimizin metal oluşu, raylarımızın metal oluşundan mütevellit raylarda ve tekerlerde aşınmalar söz konusu. Bu aşınmaları önleyebilmek için raylara ve tekerlere yağlama sistemi kurulumu gerçekleşmektedir. Burada rayların manuel yağlama ve otomatik yağlama olarak sistemde çalışma sürdürülmektedir. Biz mevcutta 14 yıllık geçmişimizde manuel yağlamayla devam etmekteydik. Burada otomatik yağlama sistemlerinin hazır kurulum yurt dışından alınarak devam eden sistemler mevcuttur. Biz bu otomatik yağlama sistemini kendi imkanlarımızla, kendi mühendislerimiz ve teknik kabiliyetimizle gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Yaklaşık 2-3 aylık bir proje kapsamında prototip bir çalışma gerçekleştirdik. Bu prototip çalışmayı da yaklaşık 10 aydır sahada, depo alanı dediğimiz bu bölgede, bu lokasyonda kurulumunu gerçekleştirdik ve eksiksiz bir şekilde çalışılırlığını test ettik, gördük. Bizim ana hattımız 34 kilometrelik bir hattımız mevcuttur. 26 lokasyonda da bu otomatik yağlama sisteminin kurulumunu düşünmekteyiz. Mevcutta bu kurulumu gerçekleştirebilmek için de bu sahada elektrik olmayan bölgelerimiz söz konusu. Bunlar için de biz bir güneş paneli entegre ederek aslında sistemimizde besliyor durumdayız. Biz bu kurulum esnasında olası elektriğe yakın olan bölgelerde şehir şebekesi, işte trafolarımızdan aldığımız enerjiyle besliyor olacağız. Ama uzak lokasyonlar, Olduğu noktalarda da güneş paneliyle besliyor olacağız. Bu şekilde bir kurulumumuz söz konusudur. Aslında manuel yağlama sistemlerinde bilindiği üzere biraz teknik olacak ama bir metalin yüzeyinde bir film tabakası oluşturmak gerekiyor kullanılan gres üzerinden. Bu film tabakası basınca bağlı olarak yırtılıyor. İşte bunu 3-5 günde bir tekrarlamamız gereken bir husus. Burada otomatik yağlama sistemi her geçen tramvayın işte belirlenen periyotlarda, şu anda bizim burada tespit ettiğimiz 8 tramvayda bir otomatik yağlayacak şekilde o film tabakasını oluşturuyoruz. 8 tramvay geçtikten sonra, 6, 7, 8 tramvay geçtikten sonra bu film tabakası yırtılıyor ve artık metal metale temas etmiş oluyor. İşte biz bunu işçilikten, maliyetten, kullanılan gres miktarından tasarruflar sağlamış olacağız.
Sistemimiz iki ana birimden oluşmaktadır. Raylarda yağlama işini yaptığımız yağlama pompası ve kontrol panelinin oluştuğu bir kabin ve enerjiye ulaşımın zor olduğu noktalarda güneş paneliyle beslemek için bir güneş paneli besleme istasyonumuz var. Sistemimiz bu şekilde çalışmakta. Enerjinin yakın olduğu bölgelerde normal şebeke elektriğiyle besliyoruz sistemi. Uzak noktalarda, kurt bölgelerinde bunun için güneş paneli kuracağız. O şekilde çalıştıracağız sistemimizi. Sistemimiz kendi bünyemizde 3 ayrı birimin işbirliği sayesinde yapıldı. İşte elektrik katena birimimiz güneş panellerinin tasarımını ve montajını yaptılar. Yenileme atölyesi olarak biz pompa tasarımını, kontrol panelinin tasarımını ve kabinin montajını yaptık. Yine tesis bakım birimimizde rayların yağlama borularının montajı ve diğer mekanik ekipmanların kurulumunu yaptı. Bu şekilde yaklaşık 10 aydır sistemimiz sorunsuz çalışmakta.